Milyarlarca yıldır dönen dünya bir anda frene bassa ne olurdu? İlk saniyede üzerindeki her şey ses hızını aşan bir süratle uzaya savrulurdu. Düşünün tüm arabalar, binalar hatta üzerimizdeki kıyafetler bile saatte 1670 kilometre hızla fırlatılırdı. Okyanuslar durmaz, kıtaları yutan dev tsunamiler oluştururdu. Bu devasa dalgalar en yüksek gökdelenleri bile aşar, şehirleri bir anda yok ederdi. Peki bu sadece başlangıç Dünyanın bir yarısı güneşe bakarak kavrulurken diğer yarısı karanlıkta donardı. Manyetik kalkanımız yok olunca uzaydan gelen ölümcül radyasyona karşı savunmasız kalırdık. Peki ya sonra 6 ay gündüz, 6 ay gece yaşanırdı. Ama en önemlisi insanlık bu felaketten sağ çıkabilir miydi? Bu sorunun cevabı ve daha fazlası için kanalımdaki uzun videoyu mutlaka izleyin. Yorumlardaki linke tıklayarak tüm detayları öğrenebilirsiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.